Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kitap incelemesiyle karşınızdayım. Kitabımızın ismi Ateşkes. Bu kitabı daha önce hiç okumadım. Okuduğum zaman bir kitap yorumu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Kitabın ön kapağı bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Kitabın ilk sayfalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Kitabın ilk sayfaları bu şekilde. Kitabımız toplamda dört yüz seksen yedi sayfalık bir kitap arkadaşlar. Böyle tatlış bir kitap ayracı var. Konusunu merak ediyorsanız arkadaşlar şöyle biraz yakından göstereyim. Arka kısmında biraz konusu şöyle yazıyor arkadaşlar. Güzel mi bir bilgim yok. Beğendim ya da beğenmedim mi yorum kısmında size açıklayacağım arkadaşlar. Bu kitap hala satılıyor mu bilmiyorum. Sizin için B K M'ye bakacağım ve aşağı bir link koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kitap ayracını da şöyle göstereyim. Yani bu kitabı bir günde bitirebilirsiniz, iki günde bitirebilirsiniz. Bu tamamen sizin okuma hızınıza bağlı arkadaşlar. Daha başka kitap yorumları da gelecek arkadaşlar ve daha başka yeni kitaplar aldığım zaman onların da incelemesi gelecek. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz, diğer videolarımı izlemelisiniz. Yanında çıkan diğer videoyu tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yapmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.